Zihin haritasına hoş geldiniz. Bugün ilişkilerden toplumsal rollere, biyolojiden kültüre kadar uzanan geniş bir alanda sıkça tartışılan ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuyu ele alacağız. Kadın ve erkek psikolojisi. Bu başlık ilk bakışta iki ayrı kutu gibi görünse de gerçekte birbiriyle iç içe geçmiş, kesişen, örtüşen ve birbirini etkileyen pek çok katmandan oluşur. Amacımız basit kalıplarla insanları etiketlemek değil, farklılıkların nereden kaynaklandığını, hangi payın biyolojide, hangi payın öğrenilmişlikte olduğunu, iletişim, duygusal ihtiyaçlar ve davranışlarda nasıl farklılıkların ortaya çıktığını anlamak. Gelin, birlikte bu zihinsel haritayı açalım ve temel dalları tek tek inceleyelim. Merkezimizde kadın erkek psikolojisi kavramı yer alıyor. Bu merkezden dört ana dal çıkıyor. Biyolojik temeller ve hormonal etkiler, toplumsal sosyalleşme ve kültürel roller, iletişim ve duygusal ifade farklılıkları, beklentiler, çatışma ve ilişki dinamikleri. Her dal kendi içinde alt dallara ayrılıyor ve birleştiğinde karmaşık ama anlaşılabilir bir tablo ortaya çıkıyor. Bu ilk bölümde her bir ana dalın temel taşlarını ve sıkça yapılan yanlış yorumları ele alacağız. Biyolojik temeller ve hormonal etkiler, dalı en çok konuşulan fakat en çok yanlış anlaşılan alanlardan biridir. Erkek ve kadın bedenleri farklı hormon profilleri taşır ve bu hormonlar davranış, duygu düzenleme, risk alma eğilimi ve bazı bilişsel eğilimler üzerinde etkili olabilir. Örneğin testosteronun agresyon ve risk alma davranışlarıyla ilişkilendirildiği, östrojen ve progesteronun duygudurum döngüleriyle ilişkilendirildiği çalışmalarda görülmüştür. Ancak bu ilişkinin doğrudan nedensel ve tek başına belirleyici olduğunu söylemek yanıltıcı olur. Hormonlar zemini hazırlayabilir, eğilimleri öne çıkarabilir ama bireyin davranışını belirleyen tek unsur değildir. Genetik yatkınlık, erken çocukluk deneyimleri, öğrenme, çevresel faktörler hepsi bir arada etkiler. Ayrıca hormon düzeyleri bireyler arasında büyük çeşitlilik gösterir. Bu nedenle bireysel farklılıkları göz ardı etmemek gerekir. Mutlak cinsiyet genellemeleri yapmak yerine olasılıklardan ve eğilimlerden söz etmek daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Toplumsal sosyalleşme ve kültürel roller dalı, kadın ve erkek davranışlarını şekillendiren en güçlü sektörlerden biridir. Kültürler, aile yapıları, eğitim sistemleri ve medya aracılığıyla erkekleri ve kadınları belirli beklentilere göre yetiştirir. Bu süreç erken yaşta başlar. Çocukluğunda hangi oyuncakların verildiği, hangi duyguların ödüllendirildiği, hangi davranışların tolere edildiği bireyin ileriki yaşamında nasıl hissettiğini ve nasıl davrandığını etkiler. Toplumsal cinsiyet rolleri zaman içinde değişebilir ve farklı toplumlarda farklı biçimlerde ortaya çıkar.
Bir toplumda erkeksi kabul edilen bir davranış, başka bir toplumda tamamen farklı algılanabilir. Bu nedenle psikolojik farklılıkların büyük bir kısmı biyolojik kaçınılmazlıklardan ziyade öğrenilmiş normlarla açıklanabilir. Kısacası davranışın kaynağında hem içsel etkiler hem de dışsal öğrenmeler var ve bu iki etki birbirini güçlendirip pekiştirir. İletişim ve duygusal ifade farklılıkları dalı, günlük hayatta en çok gözlemlenen ancak en çok yanlış anlaşılan alanlardan biridir. Genel bir gözlem olarak bazı çalışmalar kadınların duyguları daha sık ve daha açık ifade etme eğiliminde olduğunu, erkeklerin ise duygusal ifadeyi daha sınırlı kullanma eğiliminde olduğunu göstermiştir. Bunun nedenleri karmaşıktır. Bir bölüm biyolojik farklılıklara bağlanabilirken diğer bölüm toplumsal beklentilerle ilgilidir. Örneğin çocukluktan itibaren erkeklerin duygularını bastırmaya teşvik edilmesi, yetişkinlikte daha az sözel duygu ifade eden erkeklerin ortaya çıkmasına yol açabilir. Öte yandan kadınların duygusal durumlarını daha fazla paylaşmaları empati kurmayı kolaylaştırırken bazen aşırı duygusallık olarak damgalanabilir. İletişim stili farklılıklarını anlamak aramızdaki sürtüşmeleri azaltır. Bir tarafın sessizliği suç teşkil etmez. Bir diğerinin yoğun duygusal paylaşımı da sağduyuya aykırı değildir. Burada kilit nokta beklentileri uyumlu hale getirmek ve her iki tarafa da duygusal alan tanımaktır. Beklentiler, çatışma ve ilişki dinamikleri dalıysa ilişkilerde sık sık karşılaştığımız sorunların kaynağını açığa çıkarır. İnsanlar sıklıkla partnerlerinden kendi içsel beklentilerini karşılamasını bekler. Bu beklentiler çoğu zaman açıkça ifade edilmez ve zamanla birikir. Kadın ve erkek psikolojisi tartışmasında bazen karşı tarafı anlamak yerine onu değiştirmeye çalışmak öne çıkar. Bu yaklaşım çatışmayı derinleştirir. Sağlıklı ilişki dinamikleri, beklentileri açıkça konuşmak, birbirinin ihtiyaçlarını öğrenmek ve karşılıklı uyum yolları bulmak üzerine kuruludur. Ayrıca güç dengeleri, bağımlılık düzeyleri, ekonomik faktörler ve sosyal destek ağları ilişkileri şekillendirir. Bu etkenlerin her biri kadın ve erkek davranışlarını farklı biçimlerde etkiler. Sık yapılan yanlışlardan biri, kadın ve erkeği iki sabit psikolojik kategoriymiş gibi ele almaktır. Bu, bireyleri stereotipleştirir ve gerçek çeşitliliği yok sayar. Psikoloji alanındaki modern anlayış bireyleri bir spektrum üzerinde görür. Özellikler sürekli değişir, keskin sınırlar yoktur. Örneğin duygusal ifadede belirli bir eğilim görülebilir ama her kadın daha duygusal, her erkek daha mantıklı değildir.
Aynı şekilde karar alma süreçleri, ilişki beklentileri ve iletişim stilleri kişiden kişiye büyük farklılıklar gösterebilir. Bu yüzden kadın erkek psikolojisini incelerken genellemelerden kaçınmak, istatistiksel ortalamalarla bireysel farklılıkları ayırt etmek gerekir. Ayrıntılara indiğimizde ise cinsel yönelim, kimlik, sosyal statü ve yaş gibi faktörlerin de psikolojiyi etkilediğini görürüz. Genç bir erkeğin deneyimleri ile orta yaşlı bir erkeğin dünyaya bakışı farklı olabilir. Aynı şekilde yalnız bir kadının ihtiyaçları ile ebeveyn olan bir kadının öncelikleri örtüşmeyebilir. Sosyoekonomik durum ve eğitim seviyesi de davranış kalıplarını etkileyen önemli unsurlardır. Bu nedenle tek bir eksen üzerinden kadın erkek psikolojisini tartışmak yetersiz kalır. Çok boyutlu bir analiz gerekir. Empati ve duygu okuma yeteneği de cinsiyete bağlı olarak farklılık gösterebilir gibi görünse de bu da öğrenilebilir bir beceridir. Empatiyi geliştiren çevresel faktörler ve bilinçli pratikler vardır. Bu durum, iletişim problemlerini kişisel yetersizlik gibi görmek yerine birlikte çalışılabilecek beceriler olarak ele almayı mümkün kılar. İletişim kazaları sıklıkla yanlış yorumlamalardan kaynaklanır. Bir cümlenin ardındaki niyeti okuyamamak, sessizliği reddedici bir davranış olarak algılamak veya duygusal açıklığı manipülasyon olarak görmek ilişkide gereksiz gerilim yaratır. Bu nedenle etkin dinleme, karşı tarafın bakış açısını sormak ve duygulara dair doğrulama yapmak gibi teknikler ilişkileri güçlendirir. Cinsiyet ve güç ilişkileri konusu da kadın erkek psikolojisi tartışmasında önemli bir yer tutar. Toplumsal yapıların ve kurumların erkeklere ve kadınlara farklı fırsatlar sunduğu, bunun psikolojik etkileri olduğu artık geniş kanıtlarla desteklenmektedir. Örneğin iş yerindeki ayrımcılık, toplumsal beklentiler, bakım yükünün kadınlara orantısız yüklenmesi gibi etkenler davranışları ve içsel deneyimleri şekillendirir. Bu nedenle psikolojik farkları yalnızca bireysel özelliklere indirgemek yerine toplumsal yapıları da analiz etmek gerekir. Son olarak ilişkilerde sorunları çözme yolları açısından baktığımızda kadın ve erkeğin farklı stratejiler kullanma eğiliminde olduğu gözlemlenebilir. Bazı çift terapistleri diyalog, bağ kurma ve duygusal paylaşımı artırmayı önerirken bazı durumlarda pratik çözüm üretme ve problem odaklı yaklaşımı teşvik eder. Bu iki stratejinin hangisinin daha etkili olduğu duruma, çatışmanın niteliğine ve tarafların kişilik özelliklerine bağlıdır. Her iki tarafın da hem duygusal bağ kurma hem de birlikte çözüm üretme becerilerini geliştirmesi ilişkilerde denge sağlar. Bir diğer önemli nokta toplumsal rollerin değişimidir.
Günümüzde geleneksel cinsiyet rollerinin sınırları giderek esnemekte, kadın ve erkek psikolojisi arasındaki farkların bir kısmı azalmaktadır. Kadınların iş hayatında daha aktif olması, erkeklerin çocuk bakımında daha çok rol üstlenmesi bu dönüşümün örneklerindendir. Bu değişim psikolojik beklentileri de yeniden şekillendirmektedir. Örneğin geçmişte sadece erkekten beklenen ekonomik sorumluluk artık kadınlarla paylaşılırken sadece kadına yüklenen ev içi sorumluluk da erkeklere doğru kaymaktadır. Bu dönüşümün yarattığı psikolojik etkiler bazen çatışma, bazen de daha dengeli ilişkiler olarak karşımıza çıkar. Kadın ve erkek psikolojisini anlamak, birbirimizi kutulara koymak için değil, daha sağlıklı iletişim ve ilişkiler kurmak için önemlidir. Farklılıkları düşmanlık sebebi değil, zenginlik kaynağı olarak görmek gerekir. Çünkü farklı bakış açıları hayatı daha geniş bir pencereden görmemizi sağlar. Kadınların sezgisel yaklaşımı ile erkeklerin analitik yaklaşımı birleştiğinde ortaya daha güçlü bir bakış açısı çıkar. Yeter ki bu farklılıkları çatışmaya değil, tamamlanmaya dönüştürebilelim. Sonuç olarak kadın ve erkek psikolojisi hem biyolojinin, hem toplumsal öğrenmelerin hem de bireysel deneyimlerin şekillendirdiği çok katmanlı bir yapıdır. Bu yapıyı anlamaya çalışmak ilişkilerimizi güçlendirir, yanlış anlaşılmaları azaltır ve daha empatik bir toplum oluşturmamıza katkı sağlar. Bu videoluk benden bu kadar. Eğer bu konuyu ilginç bulduysanız kanaldaki diğer videolarımıza da göz atmanızı öneririm. Orada da psikolojiden kişisel gelişime, günlük yaşamdan derin düşüncelere kadar pek çok farklı başlık bulabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı tek tek okuyup yanıtlıyorum. Düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Zihin haritasında yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.